Sizlerle birlikte bir tane robot oyunu oynayacağız. Bulmacalı bir oyun yani. Yeni oyun diyelim. Evet diyelim. Bulmacalı bir oyun oynayacağız. Burası neresi? Bulmacalı bir oyun. Gerçekten çok zor bir oyun. Zor. Harbi zor. Ne atıyorsun lan? Kocaman robot benden büyük ya. Lan bu kim? Bu robot kim? <laughs> Dur. Abi bu minik böcek mi? Ne bileyim. Bir dakika ben şunu... Bir şey görmüştüm altında o yüzden. Oha uzandım ve... Bir dakika. Şimdi ben... He, bir şu böceğe bu bebeği vereyim. Bebek midir artık? Şş, bir bak. Bak sana. Oha bacak getirdi bana lan. Şimdi yürüyeceğim. Buradan şu kolu kopartalım. Ay kol diyorum. Lan ben de. İpi çek. Sağ. Ben artık yürümeye başladım. Oha ne yapıyor lan? Mekanizması mükemmel. Bu ip ve mıknatısın bir şey olması lazım. What the? Lan oğlum ben bugün bile oyunu bitiririm. Şimdi ne yapacak? Niye atıyorsun oğlum? Niye atıyorsun? Ne oldu lan? Niye yere indi o? Niye oraya gitti? Lan nereye? Kendi kendine gidiyor. Orada ne yapıyorsun lan? Bak arkasından polis geliyor, görüyor musun? Şurada arkasından polis geliyor. Lan polis yine geldi. Ne yapıyor? O ne oldu? Hack köprü bunu şey yapıyor, aşağı şey yapıyor. Tamam.
Şimdi bir şunu yiyebiliyor mu? Yedim. Diğerlerini niye atıyor? Aa, kova var. Boya. Bir buraya tırmanacağım. Tabii tırmanabiliyorum. Dur lan. Lan oğlum. Çık. Vur. Böyle böyle merdiven mi olur lan? Evet. Bir dakika, yedim mi ben onu? Yemiş. Lan. He dur şimdi. Böyle yaptık. Arada sırada size bakıyorum. Bu arada arkadaşlar 10.000 like atın. 10.000 bir de abone atın. Ne bileyim. Şimdi şu lamba gibi şey aldı. Lan ne? Kafası yarıldı adamın. Ne yapacağım? Bir kovanın karşısına geleyim de. Şimdi bunu boyamak istiyorum ben. Harbi boyuyor lan. Hay. Bir de şunu mavi yap. Dur lan. Şimdi bunu ne yapacağım? Kafama koydum. Şimdi bunu... Anne ne oldu? Ne oldu ki bana? Bir şey diyeceğim. Şimdi hani bir polis köprüyü açması için bir tane polisten rica etti ya. Şimdi ben de rica edeyim. Ne oğlum? Ne içiyorsun lan? Şşt. Sigara içiyor. Ben de çağıracağım. Ben de köprüden geçmek istiyorum. Aha vallahi izin verdi. Vallahi izin verdi. Dur seni şöyle bir küçült. Ek istiyorum. Neyse. Geç oradan, geç oradan. Nereye düştü?
Şu kolu indirince ne oluyor? Ne geçiyor lan? Kanca gibi bir şey yuttum. Buraya takmak istiyorum. Takacağım. Bak böyle takarsın. Böyle takarsın lan. Şimdi gel. Ben bu oyunu ezbere biliyorum. O yüzden bütün bölümlerini geçtim. Şimdi şuradan şurada yola. Arkadaşlar, bu bölümü bilmiyorsanız benden izleyebilirsiniz. Şimdi böyle yaptık. Git abi. Abi git. Seni böyle yaparım o zaman. Git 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 git. Ben bugün bu oyunu bitiririm. Zaten son bölüm. 3 bölümlük oyun. Şimdi şunu şöyle bir şey yapalım. Şunu buraya koyacağım. Lan koy. Şimdi he, anladım anladım anladım. Arkadaşlar şimdi bak burayı bilmiyordum. Şimdi bak bunu buraya koyacağım, tamam mı? Sonra tren gelecek. Bunu böyle ya bu da sürekli düşünce yaşıyor ya. Böyle tren buraya gelecek. Bundan yere düşecek. Hani burada robot geçemez diyor ya. Kendimizi ondan teker yapacağız. Sonra biz geçeceğiz. Dur. Evet yaptım. Bak. Bak tam dediğim gibi. Şimdi bin abi. Şunu çalıştır. Ve robot oyunun sonu arkadaşlar. Bilmiyorsanız benim kanalımdan açıp bakabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.